Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünde her biri kendi başına hareket eden şekilsiz bulutlar varmış. Ama bir gün diğerlerinden farklı bir bulut doğmuş. Adı Pamuk'muş. Pamuk diğer bulutlardan çok daha yumuşak, bembeyaz ve hafifmiş. Ama Pamuk'un bir sorunu varmış. Diğer bulutlar nereye gitmeleri gerektiğini biliyormuş ama Pamuk gökyüzünde ne yapması gerektiğini bir türlü anlamıyormuş. Pamuk bir gün diğer bulutları izlemiş ve onlara sormuş. "Bana bir yol gösterin. Nerede olmalıyım? Nasıl hareket etmeliyim?" Ama diğer bulutlar ona gülerek cevap vermiş. "Bizim yolumuz gökyüzünün her köşesidir. Bizim işimiz sadece rüzgarla gitmek. Bir yere varmak için kaybolmamıza gerek yok. Yolculuğun kendisi zaten bir hediye." Pamuk bu cevabı tam olarak anlamamış. Kendini bir amacı olmalıymış gibi hissetmiş. Bu yüzden bir gün rüzgarın her yönüyle hareket etmeyi bırakıp sabahın erken saatlerinde daha hızlı bir şekilde ilerlemeye karar vermiş. Pamuk sabahın ilk ışıklarıyla gökyüzünde hızla süzüldükçe bir süre sonra kendini kaybetmiş ve küçük bir ormanın üzerinde yalnız bir dağın zirvesine varmış. Orada etrafındaki sessizlik ve doğanın huzuruyla bir süre kalmış. Gözleri yavaşça dağın zirvesindeki muazzam manzaraya dalmış. Pamuk bir an için tüm yolculuğunun anlamını sorgulamış. Bir süre boyunca ormanda kalıp etrafı gözlemiş ve bir şeyi fark etmiş. Bazen bir yere varmak değil, sadece olmak en önemli şeydir. Pamuk, dağların zirvesinden güneşin batışını izlerken her şeyin ne kadar muazzam ve huzurlu olduğunu fark etmiş. Gökyüzü, ormanlar ve dağlar hepsi birbiriyle uyum içinde dans ediyormuş. Pamuk şimdi gerçekten ne yapması gerektiğini anlamış. Bir yere varmak sadece bir yere gitmekten ibaret değildir. Bazen en önemli şey yolculuğun kendisi ve gözlemlerimizdir. Güneş batarken tüm gökyüzünü turuncu ve mor tonlarına boyamış. Pamuk sakin bir şekilde yavaşça süzüldü. İçindeki huzuru hissederek artık Pamuk gökyüzünde özgürce süzülen bir buluttu. Zihnindeki sorulara cevap bulmuş ve yolculuğunu kendi ritmiyle yapmaya karar vermişti. Gökyüzü ne kadar geniş olursa olsun, Pamuk artık hem gökyüzünün hem de kendi iç yolculuğunun bir parçasıydı ve bir sonraki bulutla tanışmak, yeni bir maceraya atılmak için hafifçe kayarak ilerlemeye başladı.